Arkadaşlar, bugün size aquabeds setinin yapılışını göstereceğim. Birinci adım, isterseniz kağıdı şöyle koyarak izin üzerinden geçerek yapabilirsiniz. İsterseniz bakarak ellerinizle de yapabilirsiniz. İkinci adım, bunun içine bir tane boncuk koyuyoruz şuradan yuvarlak kısımdan. Dikdörtgen düğmeye de basınca elimize o şey boncuk geliyor. İsterseniz elinizle de yerleştirebilirsiniz. Ama bunun içine yabancı madde koymayın.
O ne işe yarıyor?
Su bir de birleştirmek için işe yarıyor. Ama bir saat bekleteceğiz. En az bir saat.
Daha
Şurada bir tane örnek gösterilmiş zaten.
bununla hediyeler yapabilirsin sen.
Evet, anahtarlık, çam süsü falan mesela. Hatta doğum günü hediyesinde falan bazen yapabiliriz. İsterseniz görüşürüz. Bir de fısfısın içine su koyuyoruz. Yabancı